Değer mi hiç? Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle, bir rüya ömür boyu sürer mi? Sürer mi? Sürer mi böyle? Bir rüya görür gibi seninle bulutlara uçtuğumda bir ateş yakar beni, sevginle tutuştuğumu sanırdım. Yağmur olur damla damla öperdim öperdim dudaklarından, bir nehir gibi çağlar akardım akardım damarlarından. Değer mi hiç? Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle, bir rüya ömür boyu sürer mi? Sürer mi? Sürer mi böyle? Değer mi hiç? Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle, bir rüya ömür boyu sürer mi? Sürer mi? Sürer mi böyle? Değer canım, değer elbet, değer bir tanem aşk için her şeye. Ne hayal ne de gerçek engel mi kanatlanmadan uçmaya? Bir rüya görür gibi seninle bulutlara uçtuğumda bir ateş yakar beni, sevginle tutuştuğumu sanırdım.
Yağmur olur damla damla, öperdim öperdim dudaklarından. Bir nehir gibi çağlar, akardım akardım damarlarından. Değer mi hiç? Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle bir rüya ömür boyu sürer mi? Sürer mi? Sürer mi böyle? Değer mi hiç? Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle bir rüya ömür boyu sürer mi? Sürer mi? Sürer mi böyle? Değer mi hiç? Bir rüya ömür boyu. Değer mi hiç? Değer mi hiç? Değer mi? Değer mi? Değer mi? Söyle bir rüya ömür boyu sürer mi? Sürer mi? Sürer mi böyle? Değer canım, değer elbet, değer bir tanem aşk için her şeye. Ne hayal ne de gerçek engel mi kanatlanmadan uçmaya? Değer mi hiç?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Bayağı oldu seni ağırlamayalı.
Tabii geçen sene.
Ta geçen sene ağırladık.
Evet, geçen sene.
Zaman ne çabuk geçiyor ya.
Geç kaldın ya. Neredesin bu saate kadar ya?
Allah Allah, çok büyük trafik buraya.
Dur şey oldu. Şunu ben soralım. <laughs>
Nasıl gidiyor dizi?
<laughs> Süper gidiyor, harika gidiyor dizi. Her şey çok yolunda. Çok şükür yani her şey gayet.
Nasıl bu rol yani aslında sana insanların biraz bakış açısını değiştirdi mi? Hiç öyle bir şey hissediyor musun?
Tam tersi yani acayip derecede özellikle e, çocuk hayranlarım korkunç derecede arttı.
Ya.
Evet.
Aa.
E, çok değişik bir duygu yani. Bir dizi tabii ki çok izleniyor yani diziler.
Hı hı.
Özellikle bizim dizi çocukların çok rağbet ettiği bir dizi olduğu için tam tersi çok seviliyorum.
Hı hı. Çocuk hayranların daha çok arttı.
Evet. Aynen, çok arttı ve çok güzel bir şey. Yani çocuklar tarafından sevilmek çok güzel bir şey.
Ne güzel. Çok, çok güzel bir duygu, evet. Peki. Şimdi sen hatırlıyorsundur mutlaka, bir de izleyicilerimize tekrar bir hatırlatalım.
Hı hı.
Show T V'de yayınlanan bir dans yarışması programına katılmıştı sevgili Banu Zorlu.
Ay
Bir o görüntüleri,
Ay bir şov yap.
ya.
bir o görüntüleri hatırlayalım.
Bak.
Kaç parmağında kaç marifet varmış hep beraber görelim, buyurun.
Allah Allah.
Vallahi biz seni bu kadar kıvrak izlerken şaşırıyoruz.
Evet canım, yani
Sahne şovlarında falan kullanıyor musun dans
Bayağı eller kollar çok zarif. Çok
sahnede dans
mı?
güzel.
ediyorum tabii. Sahnede dans ediyorum ama çok şaşırdım ya. Ne kadar zaman geçmiş ya vallahi.
Değil mi? Neler yapmışım diyor insan değil mi baktığı zaman?
Neler, evet ben hatırlamıyorum ama şimdi çok şaşırdım. Unutmuştum bile yani.
Güzel yemek yapar mısın canım?
Hayır.
Aa,
Bize bugün yemek yapacaksın.
<laughs> Yapacağım yapacağım.
yapacağım.
Ya kendime göre yapmam yani. Şimdi ben çok güzel yemek yaparım diyemem.
Hayır şunu yani bizi mesela bir gün eve altın gününe davet eder misin?
Ederim.
O derece yaparım diyorsun. O kadar yaparım yani.
Tabii canım. Ya o kadar yaparım. Çok da güzel ağırlarım.
Börekler, çörekler, tatlılar falan.
Davet bekliyoruz.
Tatlıları daha iyi yaparım. Börek, çörek, tatlı daha iyi yaparım aslında.
E biz davet etsene bir gün gelelim.
Biz davet bekliyoruz.
Aşk olsun.
Evine gelmek istiyoruz çünkü biz bütün seyircilerimizin de bildiği gibi evlere gidiyoruz.
Tamam. Okey.
Altın günü yapıyoruz. İşte onlardan bir tanesini şimdi izleyeceğiz.
Yalnız gelecek şimdi, sözünü kestim Çağla ama e, bir eve gittik. Evin bir hikayesi var.
Bak.
Bakın dikkatle izleyin.
Altın günü altın günü olalı <laughs> böyle entrika görmedi. Ve gittiğimiz gerçekten hepsini çok seviyoruz ve herkes bizi inanılmaz güzel ve sıcak ağırlıyor.
Evet aynen öyle.
Burada nasılsak biz evlerinde de öyle olduğumuz için inanılmaz sıcak ve samimi bir ortam oluyor. Ama bu evde farklı duygular yaşandı. Hep beraber izleyelim.
Farklı bir hikaye var. Buyurun.